Bu bölümünde bana eşlik edecek değerli konuğum Bitoyo Yönetim Danışmanı sevgili Helin Çelik. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi tabii Amerika'da Fed herhalde biraz faizleri Eylül'den başlayarak indirmeye başlayacak ve bunun da akabinde Hazine Bakanı Bessent'ten gelen açıklamalar, elimizdeki Bitcoin stoğunu satmayacağız. Yeni bir rekor seviyede yine seninle yayın yapmak kısmet oldu. Bitcoin tabii özelinde bahsediyorum rekorlardan. Sen acaba nasıl gördün, değerlendirdin bu son gelişmeleri?
Önceki gün en azından beklenti paralelinde açıklanan TÜFE piyasadaki hareketliliği arttırdı. Tabii Bessent'in söylediği gibi 50 baz puanlık bir faiz indirimi senaryosunu fiyatlayan bir kesim yatırımcı da vardı. Ancak bugün yaklaşık bir saat önce, 1,5 saat önce açıklanan üfenin ardından piyasalarda kar realizasyonunun arttığını gözlemliyoruz. Dün Bitcoin 124 bin dolar seviyesinin üzerine geçti. Ethereum 2021 seviyesine yakın bir fiyatlamayı gördü. Ancak bugün geldiğimiz noktada verilere canlı olarak bakacak olursam üfe yıllık bazda beklenti %2,5 iken %3,3 olarak açıklandı. Çekirdek üfe beklenti %2,9 iken bugün %3,7 olarak açıklandı ve dolayısıyla oldukça yüksek bir oran. TÜFE ile kıyaslayacak olursak arada uçurum var diyebiliriz ve piyasa özellikle yarın Trump'ın yapılması beklenen görüşme öncesinde bu durumu biraz daha riskli olarak gördü. Yine veri öncesinde 50 Bessent'in açıklamalarını da baz alan yatırımcı ve oranlardan bahsetmiştik. Veri öncesinde CME Fed Watch Tool'da aslında oranların 50 ve 25 baz puanlık faiz indirimi senaryosu olmasından yanayken şu an baktığımız zaman 25 baz puanlık faiz indirimi masada %96 ihtimalle fiyatlanıyor. Süreç içerisinde Bitcoin açısından yorumlayacak olursak Bitcoin dominans oranında aslında biraz önceki ekranda da gördüğümüz gibi Bitcoin dominans oranında bir gerileme söz konusuydu. Altcoin piyasası oldukça hareketlilik kazanmıştı. Özellikle faiz indirimi beklentileri yükselişe geçmişken ilk defa Ağustos ayında, yani Şubat ayından bu yana ilk kez Ağustos'ta Bitcoin dominans oranı %60'ın altına düştü. Bitcoin'den çıkan fonlar ise ağırlıklı olarak Ethereum tarafına dağıldı ve Ethereum yıl içerisinde dip noktada %7'lere dominans oranında görmüşken %13'lere doğru yön çevirdi ve dolayısıyla bu fiyat hareketine de yansıdı. Bir kırılım noktası aslına bakacak olursak özellikle Temmuz'dan bu yana güzel bir ivme dominans açısından bakacak olursam, hakimiyet oranı açısından bakacak olursam Ethereum iyi bir ivme yakaladı ve bu da fiyata rekor seviyelere yakın bir fiyatlandı.
Önceki periyoda baktığımız zaman 2022'den bu yana aslında roller biraz Bitcoin'deydi. Altcoin sezonuna geçiş aşamamız da bu noktada yine 2022'den bu yana geldiğimiz noktada Temmuz'a denk geliyor. Yani Temmuz ayından bu yana altcoin sezon endeksinde bir yükseliş, bir kıpırdanma var. Grafikten görüldüğü gibi önceki süreçte hep Bitcoin sezonu fiyatlaması gerçekleşiyordu. Ancak Temmuz sonundan itibaren bu oran biraz daha değişti. Skorlara baktığımız zaman yukarıda 55'leri gördük. En azından nötr bölgeye geçiş yapabildik ama bir miktar gevşedik. Geldiğimiz noktada 41 seviyesinde. Ve dolayısıyla genel bir altcoin sezonu için hala çok erken olduğunu gösteriyor. Bu veri bize genel bir sezon toparlanması için en iyi ihtimalle bizim 55'in üzerinde kalmamız lazım. Altcoin sezonudur dememiz içinse bu skorun 75 seviyelerinde olması lazım. Şu an bu bölgenin uzağına düşmüş vaziyetteyiz. Hatta geçtiğimiz hafta risklerin ve belirsizliklerin arttığı 29'lara kadar geri çekilip buradan bir toparlanma aldık. Dolayısıyla süreç bize hala beklememiz gerektiğini söylüyor. Evet, Eylül ayında bir faiz indirimi senaryosu var. Goldman Sachs bu yıl 3 faiz indirimi olacak. Beklentimiz bu yönde, 25'er baz puanlık 3 adet faiz indirimi gelebilir dedi. Ancak süreç içerisinde makro verilere dayalı nasıl bir fiyatlama gelecek karşımıza görmemiz lazım. Zira tarım dışı istihdam verisi de beklentinin oldukça altındaydı. Bazı FED yetkililerinin çekincesi var. Daha fazla bir soğuma durgunluğu da beraberinde getirebilir. Aslında ABD'nin şu an dengede kalabilmesi için biraz daha faiz indirimlerine kapıları aralaması gerekiyor. Burada da bana kalırsa ayak direyen kısım biraz Powell ve Trump arasında boyutu daha doğrusu bazı noktalarda verileri sıkıntılı okumamıza neden olmuş olabilir. Tabii bu Trump'ın iddiası.
Evet, şimdi 120 bin seviyesi yani önemli bir eşikti. Burası aşıldıktan sonra da bir hemen yani %1-2 yükselişin tabii daha sonra kar satışları da geliyor. Yani çalkantı olması normal ama hani benim takip edebildiğim sosyal medya ya da işte kripto varlık analizi yapan insanların hani böyle 150 binlere, 140-150 bin bandına doğru bir yükseliş ihtimali olabilir. Çünkü yani 100 binin kırılımıyla işte 120 bin, 120 bin kırılımıyla %20-25 daha hareket söz konusu olabilir gibi. Ama tabii bunun olması için herhalde yani kurumsal ETF'ler vesaire bayağı bir insanın pozisyon arttırması ya da en azından kar realizasyonuna gitmemesi lazım, değil mi?
Evet, ETF'ler aslında girişler fena gitmiyor bakacak olursak. Ethereum tarafında daha ziyade hareketlilik çok yoğun ilerledi bu süreç içerisinde. Bitcoin'den rol çaldı diyebiliriz bu anlamda. Çünkü Verilerine baktığımız zaman Ethereum ETF'lerine olan giriş 2.27 milyar dolar civarını buldu. Yani son bir haftayı baz aldığımızda Cuma gününden bu yana güzel bir hareketlilik var. Önceki iki hafta bir miktar zayıftı ama bir önceki haftaya baktığımız zaman 1 milyar dolar, 1.9 milyar dolarlık girişler elde edebildik haftalık bazda. Dolayısıyla kurumsallar yönünü bu noktada Bitcoin'den sonra biraz daha Ethereum'a döndü. Aslında Ethereum fiyatlaması kurumsalların omzunda yükselmiş oldu. Bitcoin tarafında hala girişler devam ediyor ama daha güçlü girişlere ihtiyaç var ETF'lere bakacak olursak. Kurumsalların zaten orta uzun vade hedefleri pozitif. Sadece bireysel yatırımcılar bu noktada biraz daha döngüyü zaman zaman haber akışları öncesinde, sırasında ya da sonrasında değiştirebilecek potansiyele ve güce sahip. Dolayısıyla bu örüntüde evet orta uzun vade hedefimiz pozitif ama zaman zaman gerileme, kar realizasyonu ki kar rasyosu çok yüksek. Bu açıdan yine bakacak olursak bugün borsalara oran aktarıldı. BTC oranında bir artış söz konusu. Yani kişiler borsalara Bitcoin'lerini göndererek satış yapmaya hazır bir vaziyete geçti bugün itibariyle ki üfe sonrasında bu biraz daha yankı buldu diyebilirim. Dolayısıyla 126 bin bana kalırsa yukarıdaki ilk kritik direncimiz, yani artık tabii bir miktar daha gerilemiş vaziyetteyiz ama canlı olarak baktığım zaman şu an itibariyle trend desteğine yakın bir bölgede fiyatlandığını gözlemliyorum Bitcoin'in. Yine günlük bazda ilk desteğimizden başlayayım. 117 bin seviyeleri bizim için önemli. Bu aynı zamanda 9 günlük hareketli ortalama eksenine denk gelen bir bölge. Burada bu bölgenin altında kapanış yaparsa kısa dönem için baskı biraz daha artabilir. Nisan ayından bu yana beliren trendin destek bölgesi ise 115 bin seviyesine tekabül eder. Asıl olarak bizim panik yapmadan 115 bin seviyelerini gözlemlememiz lazım aşağıda. Buradan aldığı güce göre yatırımcı ya maliyet dengeleme yoluna gidebilir ya yeniden değerlendirmeye alabilir ama yeni bir zirve o 150 bin 200 bin bantları için önce bir 126 bin 130 bin bant aralığını görmekten yanayım. Bu bölgeden pozitif ayrışması halinde ETF'lerle durumu kıyaslayıp yatırımcı kendisi karar vermeli.
Evet, şimdi daha önceki bakıldığı zaman yıllarda yakından takip edilen bir hani böyle Bitcoin Ethereum rasyosu da vardı. Hani o tarafta aslında hani Bitcoin'in işte daha önceki zirvesi 67-70 binler.
Sonra değil mi Trump'ın hani seçilmesi, Kamala Harris mi geliyor vesaire, onunla bir 50 binlere doğru geriledi. Sonra Trump'ın işte Amerika'yı kripto merkezi yapacağız da 100 binler, 120 binler, yeni zirveler. Yani Ethereum da bir hareket yaptı tabii son aylarda 1500'lerden 4500'lere, yani kabaca yuvarlayarak söyleyeyim 3 katına çıktı. Ama hani zaten daha önce gördüğü zirvelerden çok farklı bir yerde herhalde değiliz. Dolayısıyla yani esas o Bitcoin'in yaptığı işte 15 binden 120 bine yükseliş, kabaca 8 katı, bir benzerini Ethereum tarafında göremedik. Ama Ethereum'un hani tabii biliyoruz ki hani B2B tarafında vesaire sunduğu ya da sunmayı arzuladığı başka çözümler de var. Yani Bitcoin gibi bir değer koruma aracından ziyade biraz daha hani iş dünyasına da bir hizmet etme çabası, en azından planı var. Dolayısıyla hani Ethereum'da bir hareket başladıysa hani devamı da gelebilir. İşte çeşitli rasyolar var. İşte logaritmik ya da farklı açılardan bakıldığında 7000-8000'lere doğru bir hareket olabilir şeklinde yorumlar da var. Hani bunlar ne kadar doğru, aşırı spekülatif mi acaba, sence ne dersin?
Aslında Ethereum'un göremeyeceği fiyat hareketler değil, ancak bu yıl içerisinde özellikle Bitcoin arka arkaya rekor kırarken Bitcoin Ethereum çaprazına baktığımız zaman oldukça zayıf kaldı Bitcoin karşısında söylediğin gibi. Ve dolayısıyla yatırımcı aslında biraz altcoin pazarına girmekten de imtina etti. Bunun en önemli sebebi zaten Bitcoin hazinesine yoğunlaşmış olan kurumsal firmaların ilk etapta ağırlıklı olarak Bitcoin alışı yapması, ülkelerin Bitcoin üzerine eğilerek regülasyon süreçlerine harekete geçirmesi, hızlandırması ve geleneksel yatırımcının tırnak içerisinde daha güvenlidir en azından diye Bitcoin'i görmesi buradaki fiyat hareketine yansıdı. Tabii yıl içerisinde arka arkaya rekor kıran farklı altcoin'ler de vardı, yok değildi. XRP özellikle dava süreciyle alakalı olumlu gelişmeler elde etmesi, işte ETF başvuruları beklentisi gibi bir algıyla güzel bir fiyat hareketi yatırımcısına yaşattı. Solana'da biz ama Ethereum tarafında tabii bu cılız fiyatlama yatırımcısını üzdü, bekletti. Biraz da bezdirdi açık konuşmak gerekirse. Şimdi Ethereum öncülüğünde hareketlenen bir altcoin piyasasına da geçiş yapabiliyor olabiliriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken önemli unsur makro veriler bizi ne kadar süre taşıyabilir? Trump, şimdi önümüzde iki mesele var. Bir, Rusya-Ukrayna jeopolitik durumlar neyi halledeceğiz? İki, tarifelerin enflasyon üzerinde gerçekten söylendiği gibi sonradan bir etkisi mi olacak? Eğer böyle olursa FED yetkilileri arasında nasıl bir karara varacak ve Eylül ayının kararına daha bir aydan daha fazla bir zaman var. Yani çok fazla şey değişip dönüşebilir. Bu arada piyasadaki oynaklık seviyesi de yüksek olabilir. Bugünkü üfe Da sürpriz bir rakamdı. Yani çok yukarıda bir rakamdı TÜFE ile kıyaslayacak olursak. Dolayısıyla istihdam verileri de oldukça soğuyan bir duruma işaret ederse bizim rekorlara ya da Ethereum'da 7-8 bine gitme hikayemiz biraz daha yavaşlayacaktır. Bu altcoin pazarına da yansıyacaktır. Biraz önce altcoin sezon endeksinden de bahsettik. Şimdi bu endeks zayıf ilerliyor. Yani 50'nin üzerinde yıl içerisinde çok kalıcı bir tutunma yaşayamadı. Dolayısıyla bizim ilk etapta bu top 100'ün biraz toparlanma eğiliminin kuvvetlenmesine ve fon girişlerine ihtiyaç ve yatırımcı güveninin altcoin'lerden yana olmasına ihtiyacımız var. Şu an bu güven yavaş yavaş yine kurumsalların öncülüğünde kaymaya başladı. İlk seçenekleri Ethereum'du. Bunun devam etmesi için biraz daha bizim suların durulmasına ihtiyaç var. Yani öncelikli olarak biz üfenin baskısını üzerimizden atabilecek miyiz? Bunu takip sonraki süreçte ise görüşmelerden nasıl bir sonuç elde edeceğiz ve 25 baz puanlık faiz indirimini gerçekten garantiledik mi? Bunun devamı var mı yok mu? Piyasa bunu ölçümlemeye çalışacak. Yani sadece Eylül'de 25 baz puanlık bir faiz indirimi piyasalarda o beklediğimiz rally'yi bana kalırsa vermeyecek yatırımcıya. Sonraki süreci görmek isteyecek, duymak isteyecek yatırımcı.
Evet, o Bitcoin dominansına ilişkin hazırladığın grafiği bir kez daha rica edeceğim yönetmenimden. Şimdi tabii ki yani toplam piyasada dünyadaki kripto varlıkların işte yüzde kaçı Bitcoin oluşturuyor, yüzde kaçı Ethereum gibi. Şimdi tabii Bitcoin'in orada grafikte de göreceğiz. Yani turuncu çizgi yukarı sağlıklı bir trend. Ethereum bir dip yaptıktan sonra yukarı yönünü çevirmiş ama tabii şimdi bu toplamı 100 olması gereken bir denklem. Yani Bitcoin de artıyorsa, Ethereum de artıyorsa diğerlerinin demek ki ortalama içerisindeki ağırlığı azalıyor. Şimdi hani böyle sürüden ayrılabilecek, daha ön plana çıkabilecek buradan sonra yatırımcıların dikkat etmesi gereken hani Ethereum'un son aylarda yaptığına benzer bir belki coşkulu seyir görülebilecek acaba altcoin'ler hangileri olabilir? Yani akla gelen olan şüpheliler işte Solana'dır, Polkadot'tur. Ama sen Ripple'ı da ön plana çıkartıyorsun zaman zaman. Dolayısıyla Ethereum ve Bitcoin dışında kalan acaba coinlere ilişkin neler söylenebilir?
Evet, burada aslında geliştiricilerin de zaman zaman yoğun olarak listeye aldığı bazı protokoller var. Near bunlardan bir tanesiydi. Söylediğiniz gibi Polkadot bunlara aday kripto para birimlerinden biri. XRP'yi zaman zaman çıkarmamın bir sebebi de Asya tarafında çok fazla tercih edilmesi ve Güney Koreli yatırımcıların Alışlarını arttırması, buradaki hacmi yükseltmeleri. Dolayısıyla avax biraz cılız kaldı. Orta uzun vade belki hani eklenebilecek portföye konulabilecek kripto para birimleri arasında yer alabilir ama ağırlığı düşük sayılabilir. Near için 3 seviyesi çok kritik, belki bir döngü yaratabilir. Diğer taraftan tabii mesela Doge ya da Shiba ekseninde en azından Elon Musk meselelerine düşünecek olursak yatırımcı fiyat hareketi olarak radarını alabilir ama burada mesela Doge açısından bakacak olursam 0.30'un üzerinde bir kalıcılık sağlamadığı sürece eğilim yine aşağı yönlü. O yüzden majör kripto para birimlerinde kalmaktan yanayım ben ağırlıklı olarak. Diğer kripto paralarının hacmen biraz cılız kaldığı için yatırımcıyı çok fazla tatmin etmeyecek ama bir mesele çözen kripto para birimi daha yerinde yükseliyor şu düzlükte baktığımızda. Çünkü yatırımcı güveni açısından biraz önce dediğim gibi altcoin piyasasına karşı bir mesafe, bunun yeniden kazanılması gerekiyor. Bu noktada belki aracılığınızla bir şey de söyleyebilirim. Hani merkeziyetsiz borsalarda listelenen ve X bir borsada da listelenecek, işte alabilirsiniz, yüksek kar vaadi var denilen kripto para birimlerinden tam olarak uzak durmamız gereken bir dönemeçteyiz. Çünkü konjonktürü biraz önce iyi derecede açıkladığımızı düşünüyorum. Şimdi böyle bir ekonomik koşulda, böyle bir konjonktür varken kripto para birimlerine karşı dalgalı seyir zaten her zaman dalgalıydı ama şu an yatırımcı ağları daraltmış durumda. O yüzden mesafemizi koruyarak yatırımlarımızı yapmaktan yanayım ben. Yine de en başından beri, sene başından beri majörler daha iyi toparlanacak diyordum. Yine de söylediğimin arkasındayım. XRP bugün baktığımız zaman 3.66'yı test ederek bir miktar geri çekildi. Yani bir miktar dediğimizde oynaklık seviyesi yüksek. Şu an 3.10 seviyelerinden fiyatlanıyor. 3 seviyesi aşağıdaki kritik destektir bana kalırsa. Akabinde 2.70'e kadar kötü bir senaryoda bu destek test edilebilir ama yıl içerisindeki performansı ve önümüzdeki dönem beklentileriyle kıyaslayacak olursam yine Solana diyeceğim. Belki biraz avax ya da Elon Musk kaynaklı bir etkisi olursa Doge ve Shiba'yı çok meme coin seven yatırımcılar varsa en azından meme coin'lerin ana prensibinde tarihsel meme'lerden ilerlemekten yana olurum herhalde.
Evet, son 2 dakikamız var. Tabii şunu da sormak isterim. Zaman zaman seninle avax üzerinde de konuştuk. Hani Bitcoin, Ethereum rasyosundan ya da farkından, spreadinden bahsettim. Yani ona benzer bir şey Ethereum'la avax arasında da var. Yani benzer blockchain teknolojisi içerisinde yapmayı arzuladıkları şeyler olması itibariyle. Yani orada Ethereum'un tarihi zirve olduğu yerde AVAX'ın herhalde çok geride kaldığını, iş modeline ilişkin bir kötü haber tabii yoksa herhalde söyleyebiliriz. Ne dersin?
Avax aslında geçtiğimiz 3-4 yıl içerisinde 2-3 kere bir badire atlattı. Özellikle yaşayan yapmış olduğu satış, yaratmış olduğu satış baskısı, likidite yaratan satışlar, yüklü miktarda elden çıkartılan AVAX'lar, AVAX'ın kaderini bir miktar değiştirdi ne yazık ki. Ama tabanına bak, burada AVAX'ın tabanında sıkıntılı bir durum yok. ABD'de çok güçlü bir eyalet tapu kaydını Avalanche ağında tutacak. Yani bu tarz haber akışlarını da takip ediyoruz biz AVAX tarafından. Şu an baktığımız zaman AVAX için aslında temiz nokta 26-30 bandı olur. Yani aslında 26'dan sıyrılmadığı sürece bir fiyatları 14 ile 6 ekseninde sıkışmış vaziyette bu şekilde ilerliyor. Bu döngüyü ya yukarı ki kırarsa o zaman iyi bir fiyat hareketi bırakmış olur.
Evet.
Tabii tepede geçmişte test ettiği zirvelerden çok uzakta ama yine de göz ucuyla bakılması, takip edilmesi olası bir kripto para.
Helin Çelik, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımın için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Evet. Bitoyo Yönetim Danışmanı.